Evet arkadaşlar, üçüncü dalımızı yapabilmek için aşağı iniyoruz. 4 tane kahverengi, bir yeşil, 3 tane kahverengi. Çıktığım yeşili bırakıyorum. Ortadaki yeşilden çıkıyorum. Şimdi aşağı indik. 4 ve 8 yapmıştık. Katı olduğu için 12 yapıyoruz şurayı. 12 yapmadan önce 3 tane kahverengi, bir tane yeşil bu şekilde alıyoruz. Sonra 4, 8, 12'yi ekliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Sayalım arkadaşlar. Bakın unutmayın. İlk önce bu dalı koymadan önce 3 tane kahverengi, bir tane yeşil, 2, 4, 6, 8, 10 ve 12 arkadaşlar. 12 tane kahverengi alıyoruz. Arkasına bir kristal ve 4 tane yeşil. 1, 2, 3 ve 4. Aşağı iniyorum arkadaşlar. Aynen bu şekilde. Ve 3 taneyi bıraktım. Dördüncü yeşil, bir kristal ve 4 tane kahverengi boncuktan geçiyorum. Bu bizim ilk dalımız, ilk çiçeğimiz oluyor. Şu şekilde. Tekrardan 3 tane kahverengi, bir kristal ve 4 tane yeşil alıyorum arkadaşlar. Bakın. Şimdi aşağı indim. Şu bizim birinci dalımızdı. Çekiştirebilirsiniz isterseniz. Şu bizim birinci dalımızdı. İkinci dalımızda da yine aynı. 3 tane bırakıyorum. Dördüncü kristal. 3 tane sonradan eklediğim kahverengi ve 4 tane kahverengi. Şöyle şu şekilde. 3 taneyi bıraktım. Dördüncü kristal, sonradan eklediğim 3 kahverengi ve dördüncü kahverengi. Çekiyorum arkadaşlar. Çiçeğimizi oluşturduk. 2 dal oldu. Ve tekrar yine 3 tane 1, 2, 3 aldım. Bir kristal ve 4 tane yeşil.
Burada üçünü bırakıyorum yine. Dördüncü yeşil, bir kristal, sonradan eklediğim 3 kahverengi, 4 kahverengi ve bir yeşil. Çıktım arkadaşlar. Ve yine 1, 2, 3, 1, 2 ve 3. Yukarı çıkarken 3 tane kahverengi, 1 tane yeşil, 3 tane kahverengi. Ve en baştaki yeşilden yukarı çıktım. Gördünüz. Yani şu katlar çok önemli. 4, 8, 12. Şimdi 16 yapacağız. 20, 24 yapacağım ben. İki kez daha bu şekilde yapıp gelelim arkadaşlar. Ama en önemlisi şu aralara çiçek yapmayı unutmuyoruz. Ben isterseniz size bir çiçeği bir kez daha göstereyim. 1, 2, 3, 4 aşağı iniyoruz ya arkadaşlar. 1, 1, 2, 3. Yani aşağı inerken 4 tane kahverengi, 1 tane yeşil, 3 tane kahverengi. İkinci boncuktan geçtik. Tekrar 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3 ve 4. Bakın çiçeğimizi oluşturacağımız için 3 tane kahverengi, 4 tane yeşil yaptık. Aşağı indiriyorum. Burada da 3 tane boncuğu bırakıp 4. boncuktan geçiyorum arkadaşlar. Yukarı çıktım. Bakın. Şurada bir çiçeğimiz oluştu. Tekrar yukarı çıkıyorum. Yukarı çıkarken ne yapıyorduk? 1, 2, 3, 1 yeşil, 1, 2, 3. Şu ikinci yeşilden çıktım. Böylece bir çiçeğimizi yaptık. Şimdi dalımızı yapabilmek için de 4 ile aşağı iniyoruz. 4, 8, 12 yaptık. 16 tane dal ekleyip modelimizi koyuyoruz. Yukarı çıkmıştık arkadaşlar. Şimdi aşağı iniyoruz. Yine 4 tane kahverengi, 1 tane yeşil, 3 tane kahverengi. Ve yeşilden geçtim. Şu şekilde.
Burada ne yapıyorduk? 1, 2, 3 tane kahverengi, bir tane yeşil ve 4, 8, 12, 16 tane alacağız bu sefer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Sayalım isterseniz. 3, 6, 9, 10, 12, 14 ve 16. Bir tane kristal ve 4 tane yeşil alıyorum. Aşağı indim. Yine 3 taneyi bırakıyorum. 3 tane yeşili. Bir yeşil, bir kristal ve 4 tane kahverengiden geçtim. Burada çiçeğimizi oluşturdum. Biraz sıkıyorum. Gevşek olmasın hanımlar, güzel dursun. Tekrardan 3 tane kahverengi. Her zaman bunu ikinciyi yaparken alıyoruz. Bir kristal ve 4 tane yeşil. 4. Aşağı indim hanımlar. 3 tanesini atlıyorum. Dördüncü yeşilden, bir kristalden, 3 tane kahverengiden ve 4 tane kahverengiden geçtim. Tekrar gösteriyorum. 3'ü bırakıyoruz. Bir yeşilden, bir kristalden, 3 kahverengiden, 4 kahverengiden geçip çekiyorum hanımlar. Tekrardan 1, 2, 3. Bir kristal, 1, 2, 3, 4. Bu işlemi nereye kadar yapıyoruz? Bakın. Şu yeşile gelene kadar. 4 4 boncukların içinden geçiyoruz. Şu yeşile gelene kadar. İndim aşağı hanımlar. 3 tane bırakıyorum. Dördüncüden, kristalden, 3 yeşilden ve dördünden geçiyorum. Evet.
Ve son olarak 1, 2, 3, bir kristal, 4 tane yeşil. Bakın arkadaşlar, şöyle yakından da göstereyim ben size. 3 tane kahverengi, 1 tane kristal, 4 tane yeşil. Her zaman dalları bu şekilde yapıyoruz. Aşağı indim. İpimi biraz uzatacağım. 3 tane bıraktım. Dördüncüden, kristalden, 3 boncuktan, 4'ten ve son olarak yeşilden alıyorum. Modelimizin sonu bu şekilde. Ve çıktım. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yukarı çıkarken de ne yapıyorduk? Tekrar göstereceğim orayı. 1, 2, 3 kahverengi, 1 yeşil, 1, 2, 3 kahverengi alıp yukarı çıktım. Modelimizi bu şekilde koyuyoruz. Dediğim gibi 4, 8, 12, 16, 20, 24'e kadar model koyalım arkadaşlar. Araya çiçekleri koymayı unutmayın.